Herkese merhabalar, ben Banu, hoş geldiniz. Kanalıma geçen hafta yeni bir video eklemedim. Bunu bilerek yapmadım. Geçen hafta bildiğiniz gibi ülkemizde büyük bir yangın çıktı. Farklı lokasyonlarda, farklı alanlarda ve hepimizin de yüreği yandı desek yeridir. Gidenler orada yaşadı, deneyimledi. Uzakta olanlar bizse olayları takip etmeye çalıştık. Bir şekilde yardımlarımızı ulaştırmaya çalıştık. Ve her ne yapılsa da yangında maalesef hektarlarca alan yapılmaya çalışılsa da hektarlarca orman alanı, hektarlarca ekosistem maalesef yandı, kül oldu. Bu video ilerleyen zamanlarda da farklı insanlar tarafından izlenecek, gençler tarafından belki izlenecek. Bu da tarihe not düşmüş olsun. 2021 yılında Ağustos ayında Türkiye'de çok büyük bir yangın meydana geldi. Böyle yangınlar çok nadirdir, çok azdır tarihte ve çok büyük bir milli cevher, milli hazine maalesef kül olmuş oldu. İnşallah bu ekosistem yerine uzun bir zaman alacaktır muhakkak ki. En hızlı zamanda insan dokunmazsa doğa kendini mutlaka yeniler ve iyileştirir. Yerine gelsin diye ümit ediyorum İnşallah. Bir tarafım kalacak çünkü bundan sonraki gelişmeleri de elbette izliyor olacağız, takip ediyor olacağız. Tekrar geçmiş olsun demek istiyorum. Tüm orada bunu yaşayan tüm insanlara, tüm vatandaşlarımıza, biz burada uzak olan, ciğeri yanan tüm gene başka diğer vatandaşlarımıza da herkese geçmiş olsun demek istiyorum. Bu videoda ben hepimizin sancısını çektiği ya da genellikle çekilen bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu konuyu ele almak istiyorum. Bu konu takdir konusu. Takdir etmek, takdir edilmek, takdir etmemek, takdir edememek. Her iki açıdan da ele almaya gayret edeceğim. Takdirin tanımını yaparak başlamak istiyorum. Takdirin türlerini size anlatmak istiyorum. Ve biz nasıl takdir edebiliriz? Takdir edememenin aslında nedenleri neler olabilir gibi konularda da size bu videoda bilgi vermeye çalışacağım. Takdirin tanımını yaparak başlamak istiyorum. Bu arada anlatmaya geçmeden önce de kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz içerikleri, yorum da yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü burada verilen bir emek var, sizinle buluşan, kavuşan. Bu emek noktasında da beni takdir ederseniz ya da takdir etmek isterseniz şayet abone tuşuna basmanız ya da like etmeniz benim için yeterli, beğenmeniz. Güzel bir yorum da bırakırsanız ayrıca beni çok mutlu edersiniz. Takdirin tanımını açıklayayım size. Takdir karşımızdaki kişiyi, karşımızdaki grubu, karşımızdaki ekibi, kim varsa karşımızda, bireye de özel olabilir, toplumsal olarak da olabilir. Dışarıdan görünen halini, yani somut şeyleri ya da davranışları ya da kişiliği takdir etmek, beğendiğini söylemek, yüreklendirmek, cesaretlendirmek anlamına geliyor. Beğendiğimiz bir şeyi lisanı münasiple aslında ifade edebilmek anlamına geliyor takdir etmek.
Peki biz bunu neden yapamıyoruz? Kısaca ben buna değinmek istiyorum. Çünkü bazı düşüncelerim var bu konuyla ilgili, gözlemlerim var. Takdir etmek aslında kişinin kendisiyle barışık olmasını gerektiriyor bence. Çünkü kendisiyle sorunları olan, kendi kompleksleri olan, kendi problemleri olan insanlar da doğal olarak başkasını takdir etmekte zorluk yaşıyorlar. Buna isterseniz haset deyin, isterseniz kıskançlık deyin, isterseniz ne bileyim bir problem yaşıyor deyin kendi içinde psikolojisiyle ilgili. Otomatik olarak ben bazı şeylerin acısını duyuyorsam ya da işte kıskanıyorsam ya da rahatsız oluyorsam tutup da karşımdaki o insanı hani övmem, beğendiğimi söylemem, beğensem bile beğendiğimi söylemem gibi davranışlar sergilenebiliyor ve bu yaşanıyor gerçekten. Duygusal zekası yüksek, empati yapabilen insanlar zaten karşılarındaki insanı doğal olarak bir şey söylemeden bile, bir yerlerden bir itikleyici güçler olmadan bile destekleyebiliyor, yüreklendirebiliyor. Bunu hayatımızın her alanına alabiliriz. Sadece bu videoyu izleyen her seviyeden insan olabilir. Yani çalışan olabilirsiniz, yönetici olabilirsiniz, çalışmıyor olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bence hayatımızın her alanında takdir var. Eşimizi takdir edebiliriz, kız arkadaşımızı, erkek arkadaşımızı takdir edebiliriz, ailemizi, anamızı, babamızı takdir edebiliriz. Belki o kadar yakınımızda olabiliyor ki insanlar, onları hiç takdir etmediğimizi bile fark edebiliriz. Arkadaşımızı takdir edebiliriz. Diyorsak eğer yöneticimizi takdir edebiliriz. Her zaman yönetici çalışanları takdir edecek diye bir şey de yok. Yöneticiysek çalışanlarımızı takdir edebiliriz gibi. Çünkü herkesin buna ihtiyacı var. Herkesin ne kadar güçlü görünse de, ne kadar iyi olsa da yüreklendirilmeye ihtiyacı var, motivasyona ihtiyacı var. Bunlar çok küçük ama çok güzel şeyler ve her zaman bazı böyle büyük ortaya çıkan hani böyle hediyelerle ya da somut şeylerle de olması gerekli değil. Sözle de oluyor, fiziksel şöyle bir temasla da oluyor. Yani ufak yüreklendirme gerçekten ekstra hiçbir çaba gerektirmiyor. Çünkü kalpten yapılan hiçbir şey ekstra bir çaba gerektirmez. Kalpten yapılan hiçbir şey ekstra bir çaba gerektirmez. İçimizden geliyorsa şayet bunları yapalım, tutmayalım kendimizi. Çünkü ben onu hani beğendiğimi söylesem şimdi havalanır, hani bir şey sanar kendini de diye düşünebiliyoruz. Bu da yeteri kadar özgüvenli olmamaktan kaynaklanıyor galiba ya da kültürel, toplumsal faktörler de bunun içinde rol oynayabiliyor diye düşünüyorum. Cinsiyetten kaynaklanan farklı algılar da gene bu işin içine girebiliyor diyorum. Yani hayat bazen taktiklerden evla, hayat bazen çok matematik hesaplar yapmaktan evla. Takdir edememenin bence kök nedeni kişinin kendisiyle ilgili problemleri olması ve kendisiyle ilgili o problemlerini hayatta aşamamış olması. Çünkü asla dokunmaz ona yani. Hani birine wow bu işte çok iyisin hani ya da senin şunu çok beğeniyorum demek o kişiye dokunmaz yani. İncilerini de dökmez. Karşı taraf kalkacak mı, hani havalanacak mı diye de düşünmez. Bunu dediğim gibi hayatımızın her alanındaki insanlar için yapalım. Gerçekten beğendiğimiz, hani bir şeylerini güzel bulduğumuz insanlar için de bunu yapalım. Heyecanlandım şu anda.
Bunu yapalım kısacası. Takdir türlerinden bahsetmek istiyorum. Yani takdir böyle hani bizim bildiğimizden biraz daha çeşitlenebiliyor. Onu biraz daha ifade edeyim. Birincisi somut şeyleri takdir etmek. Yani bu ne demek? Bugün taktığın küpeni çok beğendim. Bugünkü makyajın çok hoş, sana çok yakışmış. Ya da bugün gömleğinin rengi çok güzel. Yani somut bir şeye, kişiyle ilgili gördüğümüz somut bir şeye beğendiğimizi söylemek. İkincisi kişinin davranışlarını takdir etmek. Bu olay karşısında yaptığın aksiyonu çok beğendim, hayatımızı kurtardı. Ya da senin stresli durumlarda çok soğukkanlı olmanı çok beğeniyorum gibi. Kişinin bir olay ya da bir durum karşısında gösterdiği davranışı takdir etmek. Seni takdir ediyorum çünkü çok gergin bir ortam vardı ve sen öfkene çok güzel hakim oldun gibi. Ya da seni takdir ediyorum çünkü sen birçok şey yaşadın, yoruldun ama yıkılmadın, güçlüsün ve bu özelliğini çok takdir ediyorum demek gibi. Üçüncüsü ise bir piramit gibi düşünün. İlk anlattığım piramidin altı, yani kişinin somut bir şeylerini takdir etmek. İkincisi piramidin biraz daha orta kısmı, yani davranışları takdir etmek. Üçüncüsü ise aslında en güzeli ve en top noktası olan şey, kişinin kişiliğini takdir etmek. Yani sadece iyi bir iş çıkardın değil de onu biraz daha spesifik hale getirmek. Hayata karşı duruşunu takdir etmek. Ne bileyim kendi mizacından, karakterinden gelen şeyleri takdir etmek. Bunlar çok önemli ve çok değerli şeyler. Senin dayanıklı yapına hayranım. Mesela ben şu anda çok spontan örnekler veriyorum size. Hatta bu örnekleri de çoğaltabiliriz. Çok doğal örnekler veriyorum. Şu anda aklıma ilk ne geliyorsa onları veriyorum. Sen çok güçlü bir kadınsın ve ben buna hayranım mesela. Ya da işte Fatma, senin kişiliğindeki bu titizliği, bu hassasiyeti işine de yansıtmış olman beni çok mutlu ediyor. Bir yöneticiyseniz mesela böyle diyebilirsiniz. Yani o kişinin kişiliğindeki o titizlik ve hassasiyet duygusunu detaylara odaklanmış olmasını da takdir ederek ortaya iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirsiniz mesela. Bunların hepsi çok değerli ve önemli şeyler. Peki biz çalışanlarımızı nasıl takdir edebiliriz? Ya da aslında sadece çalışanlar olarak almayalım. Genel olarak nasıl takdirlerde bulunabiliriz? Teşekkür ederim demek. Ya en basiti. En basiti, <laughs> en masrafsızı, en bedavası, en kolayı. Ya ben bazen işte hayatta böyle ufak tefek yerler falan teşekkür ediyorum. Karşı taraftan tık yok. Bir kasiyer olabilir bu, ne bileyim bir taksi şoförü olabilir bu, ne bileyim bir satış elemanı olabilir. Ya, hayata dair yani. Artık o kadar böyle Çok tabirimi mazur görün, moronlaştık ki herhalde. Böyle şeyleri umursamıyoruz. Çok güzel bir şey yaşadım geçenlerde. Söylemek istiyorum bunu. Yeri geldi çünkü. Sahilde yürüyüş yapıyorum zaman zaman fırsat buldukça. Yine yürüyüşe çıktım bir akşam vaktinde. Yürüyorum. Arkadan bisiklet sesi duydum. Bisiklet yolunda yürümesem de hani normal bir yolda yürüyorum fakat arkamdan gençler geliyor bisikletle. Şöyle bir baktım, ha evet bisiklet geliyor. Ben hafifçe yana çekildim. Yol da çok geniş değil bu arada. Hafifçe yana çekildim hani bisikletlerin geçmesi için. Yanımdan geçen genç delikanlı, yani muhtemelen 16-17 yaşında. Bana döndü, dedi ki hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım ve çok mutlu oldum. Demek ki hiç görmemişiz ya. Hiç yaşamamışız ya. Ne kadar kötü bir şey. Dedi ki bana yol verdiğiniz için çok teşekkür ederim dedi. Bakın yanımda ben hafifçe yana çekildim. Yanımdan bisikletle genç geçiyor. Genç delikanlı duraksadı. Döndü bana tebessüm etti ve dedi ki bana yol verdiğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim dedim. Ne demek? Yani aramızdaki bu insani, bu medeni diyalog geçti. Bakın çalışma ortamında değiliz. Hayata dair bir ortamdayız. Değil ki çalışma ortamı. En basiti bu. Bunun dışında insanların ilgi alanlarını öğrenmek. Mesela dediğim gibi eşiniz de olabilir, sevgiliniz olabilir. İşte ne bileyim, eşle sevgili bu arada aynı bana kalsa. Onların ilgi alanlarını öğrenmek, ilgi alanlarına göre de bazı sorularla spesifik hani ha bak bunu takip etmiş ya da bunu unutmamış diye bir his bırakıyor karşı tarafta. Mesela ekibinizde bir kişinin hani düzenli olarak bir hobisi olduğunu düşünelim mesela. Bir yerlere gidiyor, bir şeylere katılıyor ya da. Ha senin geçen haftaki işte o turnuvan nasıl geçti? Umarım güzel bir performans sergilemişsinizdir gibi. Ha o zaman ne oldu? Ha Banu Hanım bak benim işte şöyle bir dalla uğraştığımı unutmamış, soruyor, ilgileniyor. Bunlar çok güzel şeyler. Çok basit şeyler bunlar. Hani bakın şirketler büyük büyük sistemler kurgulamaya çalışıyorlar. Böyle milyonlarca liralık, yüz binlerce ve milyonlarca liralık sistemler kurgulanmaya çalışılıyor. Yetenek yönetiminde, organizasyonel gelişimde, insan kaynaklarında. İşte takdir etmek eksiğimiz var, nasıl kapatacağız? İşte şöyle yapalım, böyle yapalım. Şimdi yöneticileri topluyorlar, işte takdir etmekle ilgili eğitim veriyorlar. Geri bildirim nasıl verilir eğitim veriyorlar vesaire. Değerli arkadaşlar, ne söyledim ben? Kalpten yapılan hiçbir şey ekstra bir çaba gerektirmez. Kalpten yapılan hiçbir şeyi de ekstra bir eğitimle dışarıdan katamazsınız. Yani benim içimden gelmiyorsa, benim o yöneticinin dinamiğindeki o psikolojik şeyler benim takdir etmemi engelliyorsa ben dünya kadar eğitim alayım zaten beni engelleyecektir. Yani siz beni istediğiniz kadar takdir edilir, nasıl takdir edilir, geri bildirim nasıl verilir eğitimlerine gönderin. Suni suni öğrendiğim tekniklerimden gelmeyen şekilde bir şekilde de kendimi her zaman frenleyerek, yani gönülden olmadan Bunu da karşı taraf hissediyor bu arada. Uygulayacağım ya da uygulayamayacağım, işte kör topal bir şekilde sergilemeye çalışacağım. Yani bana kalsa takdir etmenin eğitimi olmaz. Takdir etmeyi öğrenmenin eğitimi olmaz. O içten gelir, o gönülden gelir. Kendimizle ilgili cömert, duygularımızla ilgili cömert olmaktan gelir. Neyse, devam edeyim. Nasıl takdir edebiliriz? Kişiselleştirilmiş bir not, minik bir hediye verebiliriz. Bunu ben mesela yöneticilik zamanımda çok yapardım. Yılbaşında mesela ya da doğum günlerinde ya da bizim için ekip olarak önemli başarılara imza attığımız zamanlarda üşenmezdim diyeceğim. Bu tarafımı çok seviyorum. Ben de kendimi şu anda kendi kendime takdir edeyim. Ha bu arada kendi kendimizi takdir etmeyi unutmayalım. Bazen o kadar kendimizi eleştirip duvardan duvara vuruyoruz ki hani güzel yanlarımızı da göremeyebiliyoruz. Kendimize de çok haksızlık etmeyelim. Yeri gelmişken söyleyeyim. Hiç üşenmezdim. Minik kartlara özel özel notlar yazardım. Çünkü ekibimi tanıdığım için hani o notlardan hani hangisi, o cümlelerden hangisi hangisinin yapısına daha uygun diye kişiselleştirilmiş notlarımı yazardım. Minik minik de hediyelerle, ufak da böyle ara ara gazlarla bunu yapardım mesela. Her zaman da çok pozitif dönüşler aldım. Büyük bir sempati, büyük bir gönül bağı oluşturdu aramızda işin açıkçası. Tabii özel günler önemli bunun için. Hani durup dururken neydi o eniştem dayım beni niye öptü olmasın. Mutlaka özel güzel günleri de bekleyin, bunları da değerlendirin. Ama bence samimiyet en önemlisi, en değerlisi, karşı tarafa geçen en önemli şey. Şimdi bir takım tabii pandemi girdi araya ama şirketler biliyorsunuz yemekler yapıyorlar. İşte bilmem ne turnuvaları düzenliyorlar. Neydi eleştirilen bu çeyrek altın, <laughs> yarım altın şeyleri var falan. Bence en önemli şey nedir biliyor musunuz? Karşınızdaki insanın nasıl motive olduğunu öğrenmek. Bazı insanlar sözle ya da işte bir sırt okşamakla, bir baş okşamakla, bir öpücükle, ne bileyim böyle şeylerle mutlu olurlar. Bazı insanlar bunlarla birlikte yanına somut bir şeyler isteyebilirler. Hani böyle şeyleri görmek isterler. Hani bu adam beni övüyor, iyi iş çıkardın diyor ama hani zamma gelince zam yok ya da işte ne bileyim bir şey, maddi bir şey gelince maddi bir şey yok falan. Bazı insanlar da böyle şeylerle motive olurlar. Ne bileyim bir hediye çeki, işte maaşa zam <laughs> tabii ki ya da somut olan ne varsa hani hediye vesaire neyse ne, böyle şeyleri de düşünmek ve öğrenmek gerekiyor. Nasıl takdir edeceğimizi iyi gözlemlememiz lazım. Ve o kişinin hani 3 tane aşama saydım ya, kişiliğini mi, davranışını mı, yoksa hani somut olan aa bugün ne kadar şıksın, ne kadar hoş gözüküyorsun. Mesela çok basit bir takdirdir. Hani yönetici yapabilir, çalışan yapabilir, hayatımızda, normal hayatımızda arkadaşımıza yapabiliriz, sevgilimize yapabiliriz gibi. Büyük acı nereden biliyor musunuz? Acı. Gerçekten acı. Acı işte kişinin davranışının ve dolayısıyla ortaya çıkardığı işin, gösterdiği performansın ve kişiliğinin Takdir edilmemesi. Asıl ana problem bu. İnsanların neler sevdiğini bilirsek onları mutlu etmemiz daha doğru olacaktır ve özelleştirilmiş olması, karşı tarafa bunu söylerken özel kelimeler olması, ona özel olması. Hani sadece iyi bir iş çıkardın, teşekkür ederim, tebrik ederim de değil. Banu, bu sunumu hazırladın, çok teşekkür ederim. Bu sunumu aynı zamanda senin çok güçlü olduğun görsel tasarım tarafını da kullanarak grafiklerle şekillendirmiş olman ve renklendirmiş olman benim çok hoşuma gitti. Mesela yani bir yöneticiyseniz hani böyle karşı tarafın spesifik özelliklerine vurgu yaparak övgü söyleyebilirsiniz. Bunlar benim ilk etapta aklıma gelen şeyler. Tabii ki bu videoda bu konu çok geniş bir konu. Bu videoya sığamayacak kadar geniş bir konu. Ben sadece size takdirin tanımını, neden takdir edemediğimizi, aslında problemin ne olabileceğini, takdir türlerini ve nasıl takdir edebileceğimizle ilgili bazı önerilerde bulunmaya çalıştım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin ünvanınızda değil, sizin ruhunuzda olduğunu unutmayın. Görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.